Hangi veya hangisi Rusça'da aynı sıfatların sorusunu kullanır. Какой, какая, какое, какие. Bakınız. Какой это документ? Bu hangi evraktır? Это паспорт. Какой это документ? Это паспорт. Yani yine de şeyi de sorabilirsiniz, rengi de sorabilirsiniz, şeklini sorabilirsiniz. Yine какой sorusunu kullanırsınız. Yani nasıl bir şekli var veya nasıl rengi var diye sorduğunuzda tekrar какой kullanıyorsunuz. Ama burada belirtmek istediğimiz bir şey var, bir belirteç. Yani bu nedir, ne evrağıdır? Какой это документ? Это паспорт. Какая это птица? Bu hangi kuşlardan? Yani hangi kuş bu? Это голубь. Это голубь. Bu güvercin. Какое это растение? Bu hangi bitkidir? Это цветок. Это роза. Bu çiçektir veya bu gül diye cevap veriyorsunuz. Bu hangi bitki, bu nasıl bir bitki diye tercüme edebilirsiniz. Bu çiçek veya bu güldür. Какие это буквы? Какие это буквы? Это буквы А, B, V. Yani buradan da şunu anlayabiliyorsunuz. Hangi sorusu da dört tane cinsimize de bölünür. Yani какой, какая, какое, какие, он, она, оно, они. Örnek. Какой город вам нравится? Hangi şehir hoşunuza gidiyor? Мне нравится Стамбул. Какая куртка ваша? Hangi mont sizin? Kurtka mont. Какая куртка ваша? Hangi mont sizin? Это куртка моя. Bu mont göstererek, çünkü это belirteçte, yani kesinlikle bu, başka bir tane değil diye gösteriyorsunuz. Какие сувениры вам нравятся? Сувениры hediyelik eşya. Какие сувениры вам нравятся? Hangi hediyelik eşyalar hoşunuza gidiyor? Эти маленькие красивые сувениры. Bu küçük güzel hediyelik eşyalar. Какая картина самая дорогая? Hangi resim, tablo en pahalı? En pahalı. Самая en anlamına gelir. Эта картина Пикассо самая дорогая. Bu Picasso'nun tablosu en pahalı. Какие часы ему нравятся?
Hangi saat onun hoşuna gidiyor? Ему erkek için kullanılır. Механические часы. Mekanik saat ve kuarts saat diye kullanabilirsiniz. Какие часы ему нравятся? Hangi saat hoşuna gidiyor? Mekanik saat diye cevap verdik. Какое пальто самое теплое? Hangi palto en sıcak tutan? Самое en diye söyledik. Теплое aslında ılık anlamına gelir. Tek başına bu sıfat kullanırken ılık. Ama paltodan bahsettiğimiz için yani bu kışlık paltolardan hangisi sıcak diye söylemenize gerek yok. Yani kışlık belirtmenize gerek yok. Sadece en sıcak tutan söylemek istediğinizde теплый kelimesini burada kullanabilirsiniz. Какое пальто самое теплое? Это зимнее пальто самое теплое. Bu kışlık palto en sıcak tutan. Yani size dükkanda gösterirken hangisi en sıcak tutar diye sorduğunuzda bu kışlıktır, bu en sıcak tutar diye cevap veriyor. Какие фильмы самые интересные? Hangi filmler en enteresan veya en ilginç? Документальные фильмы. Документальные фильмы. Belgesel filmler. Какие цветы вы любите? Какие цветы вы любите? Hangi çiçekleri seviyorsunuz? Hangi çiçekleri siz seviyorsunuz? Я люблю ромашки. Я люблю ромашки. Ben papatyaları seviyorum. Burada örneklerde dikkat çekersiniz. Самый biz çok kullandık. En, самый sıfat gibi kullanılır. Yine самый, самая, самое, самые eril, dişil, nötr ve çoğul olarak ayrılır. En olarak tercüme edilir. Нравится beğenmek. Куртка, mont, сувенир, hediyelik eşya, картина, tablo, самый veya самая, самое, самые kelimelerin sonu da yazdım size. Bu sıfatın sonları da yazdım. En, yani en genişlik anlamına gelmez. En çok diyelim. Дорогой, pahalı ve değerli de anlamına gelir.
Часы, saat. Механический, mekanik. Bizde часы vardı çoğul. Механические часы. Ben size sıfatları her zaman on eril olarak veriyorum, biliyorsunuz. Теплый, ılık. Ama bizim durumumuzda palto vardı. O yüzden sıcak tutan da yazdım. Зимний, kışlık. Aslında kışlık da değil. Yani kış günü demek istediğinizde hani Türkçe'de kış kelimesini kullanıyoruz. Kışlık gün denmez, değil mi? Kışlık palto denir de kış günü olarak. O yüzden зимний hani kışlık sıfat olması sebebiyle yazdım. Документальный ise belgesel. Документальный belgesel. Gördüğünüz gibi hangi sorusu Rusça'da çok kolay çünkü sıfatların sorusuyla eşittir, aynı ve hemen hemen aynı kullanılır. İyi dersler, kolay gelsin.